1 Kasım 2022 gününden herkese merhabalar. Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programına hoş geldiniz. Bugün Bitay araştırma ekibimizden Alper'in temel analizleri, benim ise teknik analizlerimle karşınızda olacağız ve programımız başlıyor. Merhaba Alper, nasılsın?
İyiyim Betül, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Genel olarak bu hafta birazcık yoğun bir hafta biliyoruz ki. Global tarafa bakmadan önce ilk önce yönetmenimizden bir terminali isteyelim. Kripto tarafında durumlar nasıl diye. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin 20.500-20.600 dolar seviyelerinde, Ethereum ise 1.600 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Ufak bir geri çekilmeler olsa da aralarda Shiba, Doge gibi coinlerde, meme coinlerde artışları gözlemliyoruz uzun süredir. XRP'de yine olumlu tarafta gözüküyor. Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi genel olarak baktığımız zaman global tarafa. Dün itibariyle Euro bölgesinden bir enflasyon, önce enflasyon verisi açıklandı. Bu da 10.7 olarak beklentinin üzerinde geldi. Bu da rekor seviyelerden bir tanesiydi. Ayrıyeten de dün ABD tarafında bir Chicago PMI endeksi açıklandı. 50 eşik değerinin altında geldi. Bununla birlikte olumsuz verilerle birlikte ABD borsaları da negatif kapanışlar yaptı. S&P 500 0.75, Nasdaq eksi 1.21, Dow Jones ise 0.39'luk bir düşüşle kapattı. Biliyoruz ki bugün bu hafta yoğun bir hafta. Yarın da FED tarafından bir faiz kararı açıklanacak. Genel olarak şöyle global verilere baktığımız zaman nasıl yorumlayabiliriz Alper?
Evet, son 10-15 gündür özellikle fiyatlamaların olumlu olduğu bir gerçek. Piyasada özellikle yarın açıklanacak olan FED kararından önce FED'in Kasım ayından sonraki toplantıda yavaşlama sinyali vereceği fiyatlanıyor uzun süredir ve bütün hemen hemen ABD endekslerinde %10'un üzerinde biz yükselişler yaşadık bu son 2 haftalık dilim içerisinde ve risk iştahında ciddi bir artış gördük. Bununla alakalı FED tarafından bölgesel FED başkanlarının bazılarında yavaşlayabiliriz açıklaması var ama burada daha çok kötü gelen verilerin piyasada olumlu yansımalarını gördük. Yani büyümenin öncü göstergelerinin fiyatlamaya olumlu etki etti. Çünkü Fed'in bundan sonra faiz artış hızını yavaşlatacağı beklentisi oluşturduğunu gördük. İçinde bulunduğumuz hafta ise son zamanlarda en çok beklediğimiz hafta, en çok yoğun bir haftanın içerisindeyiz. Dün makroekonomik anlamdan daha çok dünyada, Çin'den, Japonya'dan, en önemlisi ABD'den, dediğim gibi Chicago'dan PMI verisini aldık. Bugün de yine saat 5'te yanılmıyorsam ISM imal PMI verisini alacağız ve 50,9'luk geçen ayki beklentiye karşın bu ayki beklenti sanırım eşik değerin kendisi 50 beklentisi var. Yani bir momentumda azalmaya işaret ediyor. Açıklanacak olan veri bugünkü gidişatı gösterecektir bize. Şu anda hani bakıyorum vadeli endekslerde durum pozitif. Orada da hani dün akşam açıklanan çeşitli endekslerin çeşitli büyümeyle ilgili öncü göstergelerin olumsuz verilerin olumlu etkisini görüyoruz dediğim gibi piyasada. Dün dediğim gibi Avrupa'dan enflasyon rakamlarını aldık. %10'luk son veriydi. %10,2'lik beklentiye karşı %10,7 gibi bir dediğim gibi beklenti geldi. Ciddi bir sapma gerçekleşti burada. Hani beklentinin hani bir hayli üzerinde çünkü 0,5'lik bir sapma. Euro bölgesi için çok ciddi bir sapma. Unutmayalım biz şundan 1-2 yıl öncesine kadar tüm bir yıl boyunca %1'lik enflasyon üretmekte zorlanan bir Avrupa Birliği ile karşı karşıyaydık. Yani 6 ayda ürettiği enflasyonu burada bir ayda ürettiğini gördük. Bir ay ve bu sapmanın payı, yani bir aylık üretmesi de 0,7'ye denk geliyor. Yani Avrupa için çok ciddi enflasyonlar. Alt kalemlerine baktım. Daha çok bu enflasyon yükselişinin neden olduğunu. Elbette yani biliyoruz Rusya ve Ukrayna arasındaki savaştan kaynaklı doğalgaz ve petrol fiyatlarının artmasından kaynaklı enerji maliyetleri %40 oranında yıllık enflasyonu yukarı çekmiş gözüküyor. Burada alkolsüz içecekler ve gıda tarafı da yine %15'e yakın yukarı çekmiş vaziyette yıllık olarak. Tütün grubu ve alkol içeceklerse %13 ile, yani ilk 3 aşamada bunlar var. Enerji fiyatları, gıda fiyatları ve tütün tarafı enflasyonu en çok yukarı çeken kalemler olmuş.
Burada para politikasının arkadan gelmesi ve destekleyici enflasyonu düşürücü şekilde destekleyici olamaması, hala her ne kadar önden yüklemeli yapıyoruz, 75 baz puanı biz çok uzun zamandır hani tarihimizde neredeyse hiç yapmadık gibisinden, hani 10 senedir bu faiz oranlarına ulaşmadık gibi çeşitli söylemler görsek de biz Avrupa'dan, şu anki faiz seviyeleri enflasyonla savaşmak ve dezenflasyonu sağlayabilmek için yetersiz seviyede kalıyor. Bu da önümüzdeki toplantılarda Avrupa'nın ister istemez her ne kadar ekonomilerin daralma sürecinde olduğu bir süreç içerisinde olsak da para politikalarının daha agresif olmaya itecektir. Böyle yorumluyorum. Yani sıradaki toplantıda muhtemelen biz en az 75 baz puan, hatta 1'e yakın ki olması gerektiğini de ben düşünüyorum. Faiz arttırımlarının görebileceğimizi de düşünüyorum. Ki olması da gerekir dediğim gibi. Lagarde'dan da bu şekilde sinyaller alacağız. Yarın da biliyorsunuz FED toplantısı var. Fiyatlandı daha çok, yani 75 baz puan çok yüksek ihtimalle fiyatlanmış gözüküyor.
%87 şu anda 75 baz puan bekleniyor.
Yani %80'inin üzerindeki her veri hemen hemen piyasanın beklediği genelde gerçekleşmiştir.
Ben de.
Yani FED sürpriz yapmamıştır pek bu anlamda.
Evet.
O açıdan yarın karar açıklandıktan sonra ciddi bir volatilite beklemiyorum. Ancak Powell'ın konuşmasından sonra ben volatilitenin artmasını beklerim. Zaten piyasada genel anlamda olumlu seyrediyor son iş günü öncesi. Salı günü olumlu bir fiyatlama içerisindeyiz ancak kripto para piyasasında 21 Bitcoin özelinde konuşuyorum. 21 binlerden bir dönüş var. 20.500'lerde temkinli bir fiyatlama içerisinde şu anda kripto para piyasası.
Evet.
Yarınki kararı bekliyor açıkçası. Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'ndan yine faiz kararı alacağız. Orada da beklenti 75 baz puanla sıkılaşma yönünde. İngiltere'de işler siyasi anlamda son günlerde biraz raya oturmuş gibi gözükse de genel anlamda Brexit sonrası olumsuz bir fiyatlama var. Hemen hemen her varlık kaleminde İngiltere'nin negatif ayrıştığını örneklerinden görebiliyoruz ki İngiltere Merkez Bankası da yaklaşık 5 çeyrek boyunca eksi büyüme ve enflasyon beklentilerinde uzun vadede %17'lere kadar, kısa vadede özür diliyorum, çıkmış vaziyette. %13'te %17'lere enflasyon çıkabilir varsayımı var ki bunun da önüne geçmek için faiz oranlarını ciddi seviyede yukarı çekmek gerekiyor. Bununla alakalı da gerekli iletişimi ve gerekli eylemleri yakın zamanda İngiltere'den beklemek makul olacaktır. Çünkü Rishi Sunak da dezenflasyon patikasını önceleyen bir bürokrat, bir başbakan artık kendisi. Bir önceki hükümet vergi indirimlerini önceleyen, büyümeye daha çok ve popülist daha çok yaklaşımın içerisinde bulunan ve kimsenin bu açıdan hoşuna gitmeyen bir tavır içerisinde olan bir ekonomik paket getiren bir hükümetti.
Evet.
Rishi Sunak'ın hükümeti ise daha çok burada dezenflasyonu etkileyecek bir patika içerisinde olacaktır. Dezenflasyonu sağlayacak bir patika içerisinde olacaktır. Cuma günü ise yine Fed'in enflasyon rakamıyla beraber en çok faiz oranlarını belirlerken baz aldığı, takip ettiği tarım dışı istihdam verisini alacağız. Son açıklanan veriye kıyasla bu ay 195 bin 200 bin civarı bir istihdamda artış bekleniyor. Yine elbette istihdam artacak ancak artış hızında bir azalma bekleniyor.
Beklentiden az gelmesi durumunda piyasalar elbette bundan olumlu etkilenecektir. Beklentinin üstüne çıkması ise yine piyasaları ileriki toplantıda alabileceğimiz FED tarafından faiz kararlar açısından olumsuz bir tablo bizim için yaratabilir. Piyasa anlamında da konuşuyorum. Ekonomi için elbette olumlu ancak son dönemde biliyorsun iyi veri kötü piyasa, kötü veri iyi piyasa denklemi içerisinde hareket ediyoruz. Genel anlamda fiyatlamalar böyle. Yarın FED, Perşembe İngiltere ve Cuma yine ABD'den TDI olmak üzere takip ettiğimiz başlıklar bu olacak. Piyasaların da buna göre fiyatlama yapmasını bekliyoruz.
Evet. Dediğin gibi şimdi bir yandan da dolar endeksine baktım. Dolar endeksi de şu anda 110 seviyelerinde, hatta 111 seviyelerine kadar yaklaşmış vaziyette. Baktığımda birkaç gün önce 109 seviyelerinde bizim için olumlu gözüküyordu dolar endeksi. Ufaktan bir yukarı doğru hareketlenmede gözüküyor. Şimdi ben de bir yandan kripto tarafına da bakmak istiyorum. Şu an baktığımda Bitcoin tarafında da 20.500 dolar seviyelerinde fiyatlandığını görüyorum. Hemen grafiğimi de paylaşayım. Teknik analizini de Bitcoin tarafında yapalım. Şimdi daha önce bahsettiğimiz burada bir simetrik üçgen oluşmuştu ve bu simetrik üçgenin kırılmasıyla birlikte Bitcoin 21.000 dolar seviyelerine kadar bir artış yaşamıştı. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin aslında şundan bahsetmiştik. 20.500 dolar üzerinde kalıcılık sağlayabilirse Bitcoin, bir sonraki hedef noktamız bizim 21.400 dolar seviyeleri demiştik. Fakat 21.000 dolar seviyelerinin üzerine çıkamadığını söyleyebiliriz. Şurada bir Bollinger Bandlarını da incelediğimiz zaman eğer 20.500 üzerinde kalıcılığı devam ederse Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketlikle Bollinger Bandının, yani Bollinger üst bandına bizim bir direnç seviyemiz oluşuyor. Bu da tekrar 21.000 dolar seviyeleri karşımıza çıkıyor. İlk direnç seviyemiz bu. Eğer 21.000 dolar üzerinde bir kalıcılık, hareketlilik gözlemlersek bir sonraki seviye ise 21.400, ardındansa 22.300 dolar seviyeleri Bitcoin tarafında bizleri karşılayabilir. Eğer burada kalıcılık sağlayamazsak, yani 20.500 dolar seviyelerinde kalıcılık sağlayamazsak aşağı yönlü hareketlilikte şurada bir direnç bölgemiz vardı. Birçok kez denemiştik fakat üstüne atamamıştık. Aşağı yönlü hareketlilikte destek olarak karşımıza 20.100, 20.000 dolar psikolojik destek seviyesi çıkıyor. Eğer bu seviyelerde de tutamazsak aşağı yönlü hareketlilikte 50 günlük bir hareketli ortalamamız, ayrıca Bollinger bandımızın orta bandı olan seviye 19.700 dolar seviyeleri Bitcoin tarafında bizleri karşılayabilir. Eğer buralara da tutunamazsak bir sonraki destek seviyeleri ise 19.400, ardından 18.900 seviyeleri Bitcoin tarafında karşımıza çıkabilir.
Alper'in de dediği gibi volatil bir piyasa bekliyor bizi bu hafta içerisinde. O yüzden destek ve direnç seviyelerine dikkat ederek işlem açmakta fayda var diyebiliriz. Ardından bir Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum'da bu süreçte aslında Bitcoin'e nazaran çok daha iyi performans gösterdiğini de söyleyebiliriz. Daha önce bahsettiğimiz şöyle biraz da şeyden bakarsak Ethereum 4800 dolar seviyelerinde bir ATH yapmıştı ve bu zamandan beri bir düşüş, majör düşen trendin altında hareketlilik gösteriyordu. Birçok kez denedik fakat üzerine atamadık. Şimdi baktığımız zaman şuradaki mavi çizgi bizim majör düşen trendimiz ve baktığımızda tam bu majör düşen trendin üst seviyesinde 200 günlük hareketli ortalama, ayrıca Bollinger bandının da üst bandına denk geliyor. Bu bizim için önemli bir direnç seviyesidir. Kırılması halinde ve üzerinde kalıcılık sağlaması halinde ilk seviyemiz yukarı yönlü hareketlilikte 1790 seviyesi, ardından ise 2000 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş Ethereum tarafında beklenebilir. Tabii ki de piyasanın olumlu olması, ardından teknik grafikte de kalıcılık sağlaması önemli olacaktır. Eğer aşağı yönlü bir hareketlilik olursa, şu anda da tam bir direnç bölgesinde hareketlilik gösteriyoruz. 1590 dolar seviyelerinde. Aşağı yönlü bir hareketlilik gözlemlersek ilk destek seviyemiz bizim karşımıza çıkacak. 1460 dolar, ardından ise Bollinger Bandı, ayrıyetten de 50 günlük hareketli ortalamamız bizi karşılayacaktır. Bu seviyede 1390-1400 dolar seviyeleri olacaktır Ethereum tarafında. Ardından ben bir de <clears throat> Dogecoin'e bakmak istiyorum. Dogecoin bildiğimiz üzere son zamanlarda Elon Musk'ın haberleriyle, yani Twitter'ı satın almasıyla başlayan haberlerle birlikte çok büyük bir hype yaşamıştı. Hatta şöyle bir ölçersek eğer hangi günden başlamış? 25 Ekim'den itibaren bir yükseliş başlamış ve bakıldığı zaman neredeyse %70 civarında bir artış göstermiş Dogecoin. Şimdi baktığımız zaman tekniği de ne diyor bize Dogecoin tarafından? Şurada da bir minör bir düşen trendimiz mevcuttu. Hatta şu şekilde çizdiğimizde bu minör düşen trendi de kırıp yüksek bir hype yaşamıştı Dogecoin. Baktığımız zaman şu anda sıfır saymazsak 1431 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dolar diyorum ama sıfırla hesaplarsak tabii ki de sıfırı saymazsak.
Şu anda Fibonacci seviyelerinin bir destek seviyesinin üzerinde fiyatlanıyor. Bu da 1325 dolar seviyelerinin üzerinde. Eğer aşağı yönlü bir hareketlilik gözlemlersek ilk destek seviyesi bu seviye olacaktır. Yani 1325 dolar seviyesi, sıfırı saymazsak. Eğer bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlamazsak, henüz bir günlük kapanışı görmediğimiz için net bir şey söyleyemiyoruz. Eğer kalıcılık sağlayamazsa, bir fitil şeklinde kalırsa aşağı yönlü hareketlilikte bizleri 0.1130 dolar seviyeleri karşılayabilir. Eğer Dogecoin'deki hype devam ederse, şöyle düzelteyim. Eğer hype devam ederse yukarı yönlü hareketlilikte ilk kırılması gereken seviye sıfırı saymazsak 1519 dolar, ardındansa tekrar sıfırı saymazsak 1797 dolar seviyeleri Dogecoin tarafında bizleri karşılayabilir. Ardından bir de XRP'ye bakmak istiyorum. Aslında XRP'de olumlu bir havanın olduğunu söyleyebilirim ama henüz fiyata yansımadığı da gözüküyor. Hemen şurayı kapatayım. Şimdi daha önce şundan bahsetmiştik. Bir majör trendimiz vardı ve bunu kırdıktan sonra güzel bir hype yaşadığını da görmüştük XRP tarafında. Ayrıca da SEC davasıyla ilgili bu oldukça haberinde mevcut olduğunu da söyleyebiliriz. Davanın sonuca yaklaşıldığı söyleniyor. Olumlu artık XRP tarafına döndüğü de söyleniyor. Grafiğine de baktığımız zaman aslında ilk önce ben şunu görmüştüm. 50 günlük hareketli ortalamayla 200 günlük hareketli ortalamanın kesiştiğini, aslında buna Golden Cross kesişmesi denir. Ve bu kesişmeden sonra bir yükseliş beklenir. Henüz bu yükselişi görmüş değiliz. Ayrıca şu mavi çizgiyle gözüken 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olmakta aslında XRP tarafında olumlu bir tablo çiziyor. Şimdi baktığımızda bir düşen kanal içerisinde hareketlilik gösteriyor. Bizim için önemli olan seviye ilk önce bu kanalın orta bandını kırmak, yani 0.46 doların üzerinde görmek önemli olacaktır XRP'yi. Eğer burada kalıcılık sağlayamazsak ilk direnç seviyemiz yukarı hareketle 0.50 dolar, ardından 0.51 dolar bizleri XRP tarafında karşılayabilir. Eğer bu orta bandı kıramaz ve aşağı yönlü bir hareketlilik gözlemlersek ilk destek seviyesi olarak 0.43 dolar, ardındansa alt band buradaki düşen trendin, düşen kanalın alt bandı olan 0.42 dolar seviyeleri XRP tarafından bizleri karşılayabilir. Genel olarak teknik analizde de bahsedeceklerimiz bu şekildeydi.
Çok teşekkür ediyorum Alper, değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Yarın itibariyle de Fed'in kararını da bekliyor olacağız. Yayınlarımız da devam ediyor. Yarın tekrar piyasadaki her şeyi yorumlayacağız. Ve bugünlük programımızın sonuna geldik. Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden karşınızda olmaya devam edeceğiz. Ve teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançla kalın.